Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte kimyasal tepkimelerde ya çok standart bir girizgah olmaya başladı artık ya. Ya bugün ne yapacağız? Bugün kimyasal tepkimelerde yedinci dersimizi yapacağız. Yavru kurtlar. yedinci dersimizi. yedinci derste ne yapacağız? Önce kimyasal tepkimeleri karşılaştıracağız. Kim daha hızlı? Kim daha hızlı? Sonra bu kimyasal tepkimeye dışarıdan nasıl bir etki yaparsak onun hızını nasıl değiştirebiliriz? Buna bakacağız, değil mi? Yani o yüzden gel hadi derse geçiş yapalım diyorum. Yani olay böyle yani. Standart girizgahlar artık böyle bir kasmaya başladı. Onu değiştirmek lazım. Neyse. Önce tepkimenin hızlarını karşılaştıracağız. Yani sana üç tepkime vermişler, demişler ki bunların hızlarını karşılaştır. Yani şöyle cümle olarak versem doğalgazın yanması, demirin paslanması. Bak cümle olarak veriyorum. Ne dersin cümle olarak? Demirin paslanması daha yavaştır hocam. Altının paslanması o ondan da yavaştır dersin. Yani sonuç olarak tabii altın çok soy olduğu için ekstra bir paslanma içerisine girmez. Yani cümle olarak bir şeyler verildiyse günlük hayattan yorumlayacaksın. Ama cümle olarak vermediyse sana direkt ben tepkimeler üzerinden bakacağım. Yukarıdakilere sen çok rahatlıkla okursun. Zıt yüklü mesela artı bir, eksi bir. Zıt yüklerin oluşturduğu tepkimeler diğerlerine göre daha hızlıdır. Kimlere göre? Artı iki ve artı dört. Yani aynı yükle gerçekleşen iyonların, iyonların tepkimeleri zıt yüklü olanlara göre daha yavaştır. Burada en hızlı olanı birinci tepkimedir. Yani birinci tepkime bizim için en hızlıdır. Zıt yüklerden gerçekleştiği için. Sonra aynı yükleri alırsın. Sonra yükü olmayanları alırsın ve sıralarsın. Peki hocam, zıt yükler olmasına rağmen eğer zıt yüklerin sayıları birbirinden farklıysa, yani bir yerde artı bire karşı eksi bir var, diğer yerde artı ikiye karşı eksi iki var. O zaman ne yapacağız? Zıt yüklerin mutlak değeri, böyle komik bir şey değil, mutlak değeri büyükse, yani zıt yüklerin büyük olduğu tepkimeler daha hızlıdır. O zaman burada da yavru ceylan birinci tepkime ikinci tepkimeden daha hızlıdır. Pek kameraya bakmıyor gibi görünebilirim ama kamera bir tık yukarıda olduğu için, ama aslında ben direkt ekrana bakıyorum arkadaşlar. O yüzden hani size de bakmaya gayret ediyorum. Göz teması kuramıyorsak kusura bakmayın. Onu da çözeceğim inşallah. Bir kimyasal tepkime gerçekleşirken, ha cümleleri okumuyordum. Hemen tepkimeleri ben karşılaştırabilirim. Şimdi bak ikinci tepkimeye bak. İkinci tepkimede karbon hidrojenle kaç bağ yapmış? dört bağ yapmış yani. Karbonun Lewis nokta yapısını üç aşağı beş yukarı hatırlarsan karbonla hidrojen arasında dört bağ vardır. Ama bir C üç H sekizi aldığımda, bak adını bile söylemiyorum. Propan. C üç H sekizi aldığımızda ya üç karbon var, sekiz tane hidrojen var. Ya muhakkak oluşan bağ sayısının ikinci tepkimeden fazla olduğunu görürsün.
Bugün mesela bir tane soru çözdüm. Şöyle bir şey diyordu. Elmasın yaptığı bağ sayısı, elmasın içerisindeki kovalent bağ sayısı grafitin kovalent bağ sayısından fazladır demişti. Öncül yanlış. Grafitteki daha fazla ama orada çok ekstra şey düşünüyorsun. Grafitin kristal yapısını düşünüyorsun. Elmasın kristal yapısını düşünüyorsun. Ondan sonra bağ sayılarını karşılaştırabiliyorsun. Ama burada belli ya. üç karbon var, sekiz hidrojen var. Yani birinci tepkimedeki kırılan bağ sayısı ikinci tepkimedekinden daha fazla. O zaman kırılan bağ sayısı ne kadar fazlaysa kırılması ve oluşması bir o kadar fazla olduğu için o tepkime daha yavaş olur. Yani birinci tepkime ikinci tepkimeden yavaştır. Geldim. Şimdi bak burada bir cümle okuyalım. Bunu nadir bir şekilde karşılaşırsın. Sulu çözeltilerin tepkimeleri gerçekleşirken katı hallerin arasındaki tepkimeler daha hızlıdır. Pardon, cümlemi yanlış söyledim. Sulu çözeltilerin, cümlemi yanlış söylediğim için zaten bir tereddüt ettim. Sulu çözeltilerin arasındaki gerçekleşen tepkimelerin hızı katı hallerin aralarındaki gerçekleşen tepkimelerin hızlarından daha hızlıdır. Neden? Çünkü katının önce iyonlarını ayrışabilecek şekilde bağlarının kırılması lazım. Ama çözeltide zaten iyonlar kendi başına hareket ediyor. O yüzden ne oluyor? Zıt yüklü iyonlar bir araya gelince direkt bileşiği oluşturuyor. Ve o yüzden birinci tepkimemiz ikinci tepkimemizden daha hızlıdır. Sonuncusunda ise şunu söyleyeceğiz. Eğer bir tepkimede çarpışma teorisine göre, kuramına göre çarpışarak oluşabilecek ürün sayısının, yani çarpışacak tane, yani bir ürünü oluşturabilmesi için çarpışması gereken tanecik sayısı ne kadar fazlaysa o tepkime o kadar yavaştır. Bak birinci tepkimede sadece iki taneciğin çarpışması lazım. Ama ikinci tepkimede dört farklı taneciğin çarpışması gerekiyor. O yüzden birinci tepkime ikinci tepkimeden hızlıdır. Peki hocam işte aşağıdaki tepkimeyle diğerini bana karşılaştırırlar mı? Karşılaştırmazlar. Bir de şöyle düşün. Bir asitle bir metal tepkimeye giriyor. Yani bazı metallerimiz var o kadar aktif ki. Aktif olan metaller pasif olan metallerden daha yavaştır. Şimdi burada kalsiyum mu demir mi daha aktif? Tam hatırlayamadım ama şöyle bir kodlamamız var. Limoncu Kadir babasının sırlarını cahilce nakletti. Midemize aldığımız manen zengin kromozomları cidarlarında feshettik diye böyle devam edebiliyoruz. Elektrokimyayı meraklısı olan varsa orada bu kodlamanın devamına da bakabilir. Elektrokimyanın içerisinde anlatmıştım. Ben şimdi nereye takıldım? Demir ve kalsiyum. Kim daha aktif? Kalsiyum daha aktif. Hocam zaten kalsiyum iki A grubunda. iki A grubundaki bir şey daha aktiftir dersin. Hiç itiraz etmem. Kesinlikle doğru. O zaman burada da ilk sıradaki tepkimem ikinci sıradaki tepkimeden daha hızlıdır. Geldim. Şimdi bana zıt yükleri vermişler birinci öncülde.
İkinci öncülde yük yok. Üçüncü öncülde ise artılar var. Artı ikiye karşı artı dörtler var. O zaman birinci tepkime zıt yükler olduğu için en hızlı. Üçüncü tepkime aynı yükler olmasına rağmen yüklü olduğu için daha hızlı. Sonra da ikinci tepkime derim ve bitiririm. Geldim yan tarafa. Zıt yükler var mı? Var. Bak. Birinci öncülde. O zaman birinci öncül en hızlı. Nerede? D şıkkında var. C şıkkında var. Sonra bak üçüncü öncülde artı ikiler var ve artı üçler var. Zıt söyledim ama sen anladın, sonuçta artılar var. O zaman üçüncü tepkime sonra gelir. E sonra da ikinci tepkime gelir. Bak sana karşılaştırırken bunları karşılaştırırlar. Mesela hocam ben fiziksel bağları öğrendim. İşte Van der Waals bağları var, hidrojen bağları var falan filan diyorduk değil mi? Eski konular. Bunun içerisinde toplamda beş altı tane bağ öğrendin. Ama sana hepsini karşılaştırmazlar. Sadece London'ı, hidrojen bağını ve dipol dipolü karşılaştırırlar gibi. Burada da sana karşılaştırabilecekleri şeyler belli. Gidip de aktif metalle hidroklorik asitin tepkimesiyle zıt yüklerin olduğu bir tepkimi al karşılaştır demezler sana. En fazla cümle kullanırlar. Derler ki doğalgazın yanmasıyla işte demirin paslanması arasındaki tepkime hızlarını karşılaştır gibi derler. Neyse sonuç olarak bitirdik. Geldik şimdi farklı bir yere. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Şimdi dedik ki biz hıza dışarıdan bir etki yaptığımızda hız nasıl değişir? Ona bakacağız. İlk başlığımız ne? İlk başlığımız arkadaşlar derişimin tepkime hızına etkisi. Yani derişimi değiştireceğiz. Derişimi değiştirdiğimizde hız nasıl değişir? Gibi. Bunun hakkında yorum yapacağız. Geldim şimdi o zaman konuma. Şimdi arkadaşlar ee, tabi burada cümlelerden bahsettim. Bu cümleler bizim için önemli. Ama ben bu cümlelere takılmadan bir hız bağıntısını böyle bir sağ tarafa yazmak istiyorum. Mesela verdiğim iki tepkimenin de hız bağıntısını sağ tarafa yazıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu konuları Aydın Yayınları A Y T ders fasiküllerinden takip edebilirsiniz. Tamam. Aydın Yayınları A Y T ders fasikülü'den takip edebilirsiniz. Bak. Bu tepkimede girenlerde kalsiyum katı. Bir de yanında sulu çözelti var. Kat sayısı da iki olduğu için üzerine de iki yazdım. Şimdi düz mantık konuşuyorum. Diyorum ki hızın artabilmesi için K'nın ya da köşeli parantezin artması lazım. Bu köşeli parantez yani molariteyi artırırsak hız artar. Bunun ötesi yok. O yüzden burada birinci tepkimemde nitrik asitin bir molar, ikincisinde iki molar olduğu için ikinci tepkimem birinci tepkimeden daha hızlı. Bak cümleye. Etkin çarpışma sayısı arttıkça hız artar. Evet. Derişimin artması birim hacimdeki taneciklerin, bak derişim artıyor ya, şöyle düşün. Seyrek bir otobüste yirmi insanın olduğunu düşün. Otobüste beş insanın olduğunu düşün.
Yani yirmi insanın olduğu yer daha derişiktir. O zaman o insanların birbirine çarpma ihtimalleri daha fazladır. E, çarpma ihtimalleri fazlaysa çarpışma sayısı artar. E, çarpışma sayısı artıyorsa çarpışma kuramına göre e, etkin çarpışma sayısının artması lazım. Yani kısacası ne artar sevgili arkadaşım? Hız artar. Derişim artarsa hız artar. Aşağıda alüminyumu sodyum hidroksitle tepkimeye sokmuşlar. Hocam alüminyum sodyum hidroksitle tepkimeye girer mi? Girer. Alüminyum amfoter bir metal. Kuvvetli bazlarla tepkimeye girer. İşte derişimlerini vermiş bize. Buna göre hızlarını karşılaştır demiş. E derişimlere bakarım. E derişimlere bakıyorsam dört çarpı on üzeri eksi dört derişimine sahip olan en hızlıdır. Sonra iki çarpı on üzeri eksi dört. Sonra da sıfır virgül sekiz çarpı on üzeri eksi dört dersin ve bitirirsin. Derişime bak, bitir. Cümleyi bile çok uzatmadan okudum. Peki hocam temas yüzeyi nasıl artırır? Hocam temas yüzeyini yazmak istediğimizde R eşittir K çarpı, mesela hemen yazdığım tepkime için yazacak olursak hidroklorik asit. Hocam burada temas yüzeyi neyi etkiler? Temas yüzeyi derişimi bir kere etkilemez. Bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Yani derişimi etkileyebilmesi için bizim oraya hidroklorik asit ilave etmemiz lazım. Zaten hidroklorik asit ilave ettiğinde hidroklorik asitin derişimini artırırsın sen. Değil mi? Ama burada temas yüzeyi bir şeyin katı halinden bahsedilir. Yani biz alüminyumu alalım. Alüminyumun tozunu alalım. Alüminyumun parçalarını alalım. Bir de alüminyum katısını alalım. Tamam mı? Yani evdeki alüminyum folyoyu düşün yani. Tamam mı? Evdeki alüminyum folyoyu toz haline getir. Parçaları al. Bir de koca alüminyum folyoyu al. Bunu hidroklorik asitle tepkimeye sok. Bu arada bu tepkimeyi de yazalım. Amfoter metallerimiz asitlerle tepkimeye girerek kendi değerliğinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Tabi tepkimeyi denkleştirdiğinde de alüminyum değerliğinin üç olmasından buranın üç bölü iki olduğu da karşımıza gelir. Buraya ben aqua yazıyorum genelde. Bugün de, bugün müydü? Dün, dün de Fener'in maçını izledim. Malatya'da Aqua diye bir oyuncu varmış ya. O da ilginç. Her aqua dediğinde direkt aklıma sulu çözelti geliyor. Neyse. Temas yüzeyi artarsa arkadaşım senin tepkimenin hızı artar. Tepkimenin hızı nasıl artıyor peki? K hız sabiti artarak artıyor. Tamam, burada hemfikiriz ama şunu unutma. Sen işte katı parçaları, işte toz ve parça parça alüminyumu aldın. Aynı miktarda hidroklorik asitle tepkimeye soktun. Ama sadece alüminyumun temas yüzeyini artırdın. Ne yani hocam hidro, çıkan hidrojen gazının mol sayısı burası her zaman nedir? Sabittir. Eğer alüminyumun ve hidroklorik asitin miktarlarıyla oynamadıysan kesinlikle sabit olur. Peki burada en hızlı bir şekilde tepkimenin tamamlandığı neresi? Üçüncü tepkime. O zaman toz haldeki alüminyum üçüncü grafiktir. İkinci grafik ondan bir tık daha geç yataya dönmüş. Yani çıkabilecek hidrojen gazının mol sayısı çıkmış. O zaman burası parçalardır.
Katı haldeki ise en yavaş tepkimedir deriz. Bak zaman en yavaş tepkime benim katı halimdir. Bitti. O zaman devam ediyorum bir sonraki başlıkta arkadaşlar. Sıcaklığın tepkime hızına etkisi. Bu videoyu çok fazla uzatmayacağım. Bu videoyu kısa tutacağım. Hemen arkasından arkadaşım diğer videoda katalizörü öğreneceksin. Katalizörün arkasından da mümkün mertebe soru çözüp bitireceğiz. Bak sırayla şunları düşünüyorsun. Hocam ben bir kimyasal tepkimenin sıcaklığını artırırsam. Arkadaşlar orada sıcaklık artıyorsa otomatik ben şunu düşüneceksin. O tepkimenin taneciklerinin sıcaklığı artıyor. Ya taneciklerin sıcaklığı arttığı bir yerde ne artması lazım? Kinetik enerji artması lazım. Yani bütün taneciklerin kinetik enerjisi arttı. Taneciklerin kinetik enerjileri artıyorsa ortalama hızları arttı. Değil mi? bir bölü iki m v kareye göre kinetik enerji artarsa ortalama hızlarının artması lazım. E, hızlı olan taneciklerin otobüsün içerisinde daha insanların hızlı hareket ettiklerini düşünecek olursak çarpışma ihtimalleri arttı. Çarpışma ihtimalleri artıyorsa, yani çarpışma sayısı artıyorsa o zaman eşik enerjisini aşabilen tanecik sayısı arttı. O iki kere yazmışım bu cümleyi. Eşik enerjisini aşabilen tanecik sayısı artarsa arkadaşım etkin çarpışma sayısının artma ihtimali daha fazladır. Etkin çarpışma sayı artarsa da hız artar. Yani sıcaklığın artırılması kinetik enerjiyi artırır, ortalama hızları artırır, çarpışma sayısını artırır, eşik enerjisini aşan tanecik sayısını artırır. Bu da etkin çarpışma sayısını artırır ve hız artırır. Yani sıcaklığın arttığı her olayda hız artar. Hocam tepkime egzotermik, yine hız artar. Hocam tepkime endotermik, yine hız artar. Sakın ha bunu çözünürlükle karıştırma. Sıcaklık egzotermik tepkimelerin çözünürlüğünü azaltır. Ama sıcaklık her zaman egzotermik ve endotermik tepkimelerin çözünme hızlarını artırır. Mesela oradan yakala. O yüzden sıcaklık senin hep hızını artırıyor. Şimdi grafiğimi vermişim. Grafikte ne diyoruz? Tanecik sayısına karşı kinetik enerji grafiği. Hatırla bir de potansiyel enerji grafikleri konuşmuştuk değil mi? Orada da ileri aktifleşme enerjisinden falan bahsetmiştik. Önemli olan burada eşiğimiz olan E A'yı aşan tanecik sayısı. Görüyorsun ki T bir sıcaklığında aşan tanecik sayısı bu kadar iken T ikideki aşan tanecik sayısı ne arkadaşım? Daha fazla. O zaman T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyük olur. Ama burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Bazen şöyle yapıyorlar bak. Bazen şöyle yapıyorlar. Şu kırmızı çizgi var ya. Yine kırmızıyla yazayım. Şuraya T bir yazıyorlar. Mavi çizgi var ya. Mavi çizginin de şu kısmına T iki yazıyorlar. Bunu bazen ÖSYM'nin M E B kitaplarında görebilirsin. Pardon, ÖSYM'nin M E B kitabı, Milli Eğitim kitaplarında görebilirsin. T iki burada ya. Yatayı gören arkadaşım direkt T ikiyi çekiyor. Şu kısma T iki yazıyor.
Şunları şöyle değiştireyim. Şuraya T iki yazdım. Şuraya T bir yazdım. Heh, şimdi oldu. Bunu gören arkadaşım, şurayı gören arkadaşım direkt çekiyor. Şu kısma T bir yazıyor. Hayır, maviyi devam ettir. T bir neresi? T bir burası. Lütfen buna dikkat edin. Böyle bir yanılgıya düşmeyin. Çizgini devam ettir. Neresi olduğunu gör. Çünkü düşen çok fazla kişiyle karşılaştım. Düşen derken buna yakalanan. Şimdi T bir, T iki, T üç sıcaklıklarını verilmiş. Bunları karşılaştır diyor. Tarıyorum. Bu kadar. Diğerini taradım. Bu kadar. Üçüncüyü tarıyorum. Üçüncüsünde taralı alan daha fazla. E o zaman hızlarını bunun karşılaştırıyorsan T bir en hızlı. E T bir en hızlıysa T bir sıcaklığı T iki sıcaklığından, o da kimden daha fazla? T üç sıcaklığından daha fazla <coughs> dersin ve olayı bitirirsin. Gaz fazında gerçekleşen X iki, Y iki, iki X Y tepkimesine ait sıcak kinetik enerji grafik verilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Buna göre hangileri doğrudur? T birde taralı alan bu kadar değil mi? T ikideki taralı alan daha fazla değil mi? O zaman T iki sıcaklığı kimden daha fazladır? T birden daha fazladır. T iki sıcaklığında moleküllerin ortalama kinetik enerjisi daha fazladır. Çünkü T iki daha sıcaktır. Doğru. T iki sıcaklığının aktivasyon enerjisi daha küçük olduğundan. Hop dur. Bak. T ikide aktivasyon enerjisi daha küçük değildir. Hemen grafiği çiz. Girenlerin potansiyel enerjisi, aktifleşmiş komplekse ulaştığım ve ürünlerin potansiyel enerjisi. Endotermik bir grafikten bahsettim. Tamam mı? Hepsi mi silinir silsek? Evet, hepsi silinir. O yüzden silmeyelim. Şimdi endotermik bir grafiğimizde arkadaşlar ileri aktivasyon enerjimiz burası. Geri aktivasyon enerjimiz de burası. İleri aktivasyon enerjisi tepe noktası ile girenlerin potansiyel enerjisi aralarındaki farktır ve bu da benim eşik enerjimdir. Yani hızı belirleyen buradaki değerdir. Bu değer şu tepe noktası, evet, katalizörle aşağıya inebilir. Ama biz daha katalizörü görmedik. Sıcaklık bu tepe noktasını aşağı indirmez. Sıcaklık bu tepe noktasını aşabilen insan sayısını değiştirir. Yani ne arkadaşım? Aktivasyon enerjisi daha küçük olduğu için diyor. Hayır, daha küçük olduğu için değil. T bir sıcaklığında hız K daha küçüktür. Peki bu burada şunu da ıskalamış olabilirim. Hemen şurada ifade edeyim. R eşittir K çarpı köşeli parantezi yazdım. Sıcaklık hızı artırıyorsa derişimi değiştirmediğine göre sıcaklık kimi artırıyor? K'yı artırıyor. K hız sabitini artırıyor. K hız sabitini kim artırır? Sıcaklık artırır. Bu yüzden T bir sıcaklığında K hız sabiti daha küçüktür. Çünkü T birde hız daha küçüktür deriz ve burayı da tamamlamış oluruz. Yani size dediğim gibi arkadaşlar bu videonun çok fazla uzun olmayacağını söylemiştim. Çünkü ne arkadaşım? Burada standart belli başlı şeylerden bahsettim. Hemen bunun arkasından bence katalizör videosunu izle. Katalizör videosunun devamında da soruları çözümünü izle ve burayı tamamen bitir diyorum.
Bakın bundan sonraki video izlendiğinde arkasından sadece bir kere soru çözümü yapacağız. Belki gaza gelip ikinci soru çözümünü de yapabiliriz. Ünite tamamen hallolmuş olacak. Şu an kaçıncı dersteyiz? Şu an yedinci dersteyiz. sekizinci dersimiz katalizör artı soru çözümü. dokuzuncu dersimizde soru çözümü. Bitti. Bu kadar basit. Yani normalde on birinci sınıf müfredatında haftada dört saat kimya dersi vardır. E iki haftaya vur sekiz saat yapar. Yani birebir aynı. Ama biz bunu iki haftada anlatmıyoruz. Daha uzun haftada anlatıyoruz. Burada niye iki haftada bitiyor arkadaşım? Çünkü burada bir şeyleri net, seri bir şekilde gösterebiliyoruz. Bir de birebir anlatıyormuşum gibi bir hissiyat oluyor. Ama ona rağmen bu gibi konuları on beş dakikada anlatan arkadaşlarımız var. Ya on beş dakikada anlatılmaz. Israrla bunu söylüyorum bakın. on beş dakikada öğrenemez. Eğer zaten burayı ben hocam sekiz derste öğrenmek istemiyorum, ben on dakikada tokatlamak istiyorum diyorsan burası senin yerin değil. Onu söyleyeyim peşin peşin. Bu yüzden burada çok fazla zaman harcama. Zaten sen çok hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsun. Öyle öğrenebileceğini düşünüyorsan tabii ki o senin kararın diyorum. O zaman şöyle diyelim, kendine iyi bak. Standart kendine iyi bakla bitirmeye alışkanlık haline getirdim. Kendine iyi bak arkadaşım. Ben hızlı ve seri bir şekilde müfredattaki konuları paylaşacağım. Sağlıklı bir şekilde bu sene yazın da mümkünse on birinci sınıf arkadaşlarıma e, ne yapacağım? T Y T hazırlık yapacağım. Yani on birinci sınıf yazın on birinci sınıflar için T Y T kampı yapacağım. Yani kamp yapmaya alışkın birisi olmadığım için şu an bir şey diyemiyorum ama on birinci sınıf arkadaşlarım yazın T Y T kampı ile birlikte yaklaşık olarak büyük bir ihtimalle böyle bir altmış ders falan yaparız. altmış derste kimya T Y T yazın biter derim. O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz arkadaşım. Bir sonraki derste tabii ki katalizör ve soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.